Herkese selam dostlarım, yeni bir Lunc videosuyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Lunc haftaya güzel başladı. Geçen hafta ayın rekor yakımı geldi. Gayet iyi yandı. Önceden usul usul yanıyor diyordum. Şimdi çatır çatır yanmaya başladı. Lunc'un yeni CEO'sundan hala haber yok arkadaşlar. Sahibinden haber yok. Yani şu anda Lunc'ta kritik dönem var ama tabii ki bu haftada Lunc için çok önemli olacak. Bakalım aynı yakımlar devam edecek mi? Dediğim gibi rekor yakım geldi. Detaylı olarak sizlere bilgi vereceğim. Ayrıca bu hafta arkadaşlar çok önemli. Fed'in faiz kararı geliyor. Fed faiz kararı da kripto para piyasasına direkt olarak etki edecek. Lunc'ta da gün içerisindeki direnç, yani yüksek direnç zorlanıyor. Burada Lunc için arkadaşlar düşüş sanki bugün bitmiş gibi duruyor. Tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Grafiğe göre konuşuyorum sizlerle. Lunc'ta arkadaşlar günlük direnç dediğim gibi zorlanıyor. Lunc'taki bu yakımlar olumlu şekilde etki etmiş. Ayrıca Fed'in faiz kararı da kripto para piyasasından şu anda fiyatlanıyor gibi duruyor. Hepsine detaylı yer vereceğim. Sizlerden ricam dostlarım, lütfen izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan rica ediyorum beni takip etmeyi unutmayın. Abonelik, beğeni, takip tamamen ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Bu ücretsiz desteklerini benden esirgemeyen herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız. Arkadaşlar inanılmaz güzel paralar kazanıyoruz. Benim hesabım herkese açık. Kimseden gizlediğim bir şey yok. Şu coin alın, bu coin alın, şuraya yatırım yapın, buraya yatırım yapın diye asla sizlere manipülasyon da yapmam. Resmimin ne olduğu yere tıklayın arkadaşlar. Neler kazandığımı, neler kazandırdığımı sizler de görebilirsiniz. Ben kendi açmış olduğum, kapatmış olduğum işlemleri sizlerle paylaşıyorum. Çok güzel paralar kazanıyorum. Sizler de görmek için bakabilirsiniz. Evet, Bitcoin'de an itibariyle bir artış yaşanıyor şu anda. Yan ekranından da baktım. Şu anda 28.850 dolar test edildi. Bir satış tepkisi geldi. Şu anda 28.800 dolaylarında işlem görüyor. 27.000 dolarlar test ediliyor arkadaşlar. Şu anda 26.857 dolar gibi oldu. Bakalım Lunc'ta da aynı şekilde ufaktan bir artış gelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda Lunc ve kripto para piyasası Fed faiz kararını fiyatlıyor gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Lunc'ta çok önemli yakımlar geldi. Bakın 5 gün önce yani 14 Eylül itibariyle 501 milyonluk yakım gerçekleşti. Bu çok önemliydi. Ondan sonraki gün 40 milyon ve ondan sonraki gün 471 milyon adet daha. Yani arkadaşlar bir haftada neredeyse 1 milyar yakımın üzerinde Lunc gerçekleşti. Yani yakım önemliydi. Bakın Binance'in bir ay boyunca yaktığı Lunc adedi bile şu anda Lunc'un normal yakımının üstüne çıkmamış vaziyette. Yani Lunc çatır çatır yanmaya, çatır çatır arzının azalmaya devam etmesi hepimiz için çok iyi. Ne dedik arkadaşlar? Lunc azaldığı sürece değerli hale gelecek. O yüzden bu yakımlarda bizim için çok çok önemli. Evet, Lunc'un hacmi arkadaşlar yerlerde. Gördüğünüz gibi 10 milyon doların altında, hatta tüm hafta boyunca 10 milyon doların üzerine çıkamamış vaziyette Bir hacim vardı Lunc'ta. Maalesef ki bu Lunc'un ileriye gitmesini engelliyor. Ama şunu da unutmayın sevgili dostlarım. Lunc ne kadar düşük kalırsa o kadar alttan toplanıp yakım gerçekleşecek. O yüzden biraz daha sabır diyoruz. Sabretmeniz lazım. Çünkü sabretmezseniz arkadaşlar bu piyasanın yenileni siz olursunuz. Ben sadece nacizane bu piyasaya yenilmeyin diye sizlere önerilerde bulunuyorum. Tabii ki satıp satmamak, alıp almamak kararı siz de bu kararı dediğim gibi arkadaşlar siz kendiniz vereceksiniz. Şimdi sevgili dostlarım, bu hafta ne dedik? Bu hafta önemli. Bu hafta Fed'in faiz kararı gelecek. 20 Eylül itibariyle saat 21'de Fed faiz kararı gelecek. Bu Fed faiz kararı kripto para piyasasına direkt olarak etki edecek sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki tüm ay boyunca Fed'in yetkilileri yapmış olduğu açıklamalarla kripto para piyasasına önemli derecede etki etti. Yani her Fed yetkilisi çıktığında, bir açıklama yaptığında bu kripto para piyasası tarafından olumlu karşılandı. Yükseliş gerçekleşti. Maalesef piyasa o kadar güzel giderken Elon Musk'ın yine yapmış olduğu bir manipülasyon kripto para piyasasını düşürdü. Lunc da bundan maalesef etkilendi. Zaten Lunc'a kaşık at etkileniyor. Bu yüzden de Elon Musk'ın yapmış olduğu manipülasyonlar kripto para piyasasının maalesef kripto para piyasasından maalesef para çıkmasına da sebep oluyor. Bu bizim için kritik bir dönemeç arkadaşlar. Elon Musk'ın yapmış olduğu manipülasyonlara asla düşmemeliyiz. Şimdi Lunc'un CEO'su da ortada yok arkadaşlar. Neden yok? Detaylı olarak yer vereceğim. Kısa olarak hemen şunu anlatayım. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor dostlarım. Arkadaşlar Binance referansıma kayıt olup 10 dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı olayım. Binance referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kripto ya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 3000 liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Eğer daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satışımızda bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'taki kardeşlerim için de TikTok profilime girin arkadaşlar. Orada referans linkimi göreceksiniz. Sizler de o referans linkiyle kaydınızı oluşturursanız 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. O yüzden faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden. Evet arkadaşlar, Lunc'un ne dedik? Yeni CEO'su Amani ortada yok. Amani arkadaşlar yaklaşık 2 haftadır ne bir tweet attı, ne bir paylaşım yaptı, ne bir açıklama yaptı. Bu kripto para piyasası tarafından da olumsuz bir şekilde karşılanacak durum. Çünkü arkadaşlar ne zaman ki bir token'ın ya da coin'in sahibi ortalıktan yoksa o token ya da coin düşmeye mahkumdur. Burada bizleri ilgilendiren durum şu: acaba Amani istifa etti de kamuya söylenmiyor mu? Amani'nin istifa etmiş olma ihtimali de tabii ki çok yüksek. Neden derseniz şu anda kritik dönemeçte olan coin'in, Lunc gibi bir coin'in şu anda yetkilisinin ortada olmaması büyük bir fiyasko. O yüzden bu da Lunc ekosistemi için bir maalesef kara leke gibi duruyor. Do Kwon'un zaten dolandırıcı kişiliğini hepimiz biliyoruz. Atadığı adam da onun altına, yani onun seviyesine gelmiş vaziyette duruyor. Yani sürekli bir manipülasyon, sürekli bir spekülasyon bitmiyor Lunc üzerine. Şimdi arkadaşlar ekonomik takvimi de detaylı olarak sizlere anlatayım. Biliyorsunuz ben her zaman yazıp çizen, araştıran ve sizlere detaylı olarak şu kağıtların sesi sizi rahatsız etmesin, şöyle koyayım. Evet, aldığım notları sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz ki ben sadece kripto para piyasası paylaşımları değil, ekonomik gelişmeleri de sizlere aktarmaya çalışan bir insanım. Arkadaşlar 19 Eylül saat 12 itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Bu kripto para piyasasına etki edebilir. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki 25 baz puanlık bir faiz artışı gerçekleşmişti. Uzun süredir faizler indirilmedi arkadaşlar. Hem Avrupa Merkez Bankası tarafından hem de Amerika tarafından hala enflasyon çok yüksek. Enflasyon çok yüksek olduğu için de maalesef ülkeler bu para politikası konusunda çok sıkı şekilde işlem görüyor. Bu da arkadaşlar dediğim gibi maalesef kripto para piyasasını olumsuz şekilde etkiliyor. Bundan da Lunc olumlu şekilde etkilemez. Neden dersiniz arkadaşlar? Zaten kritik bir dönemeçte olan bu coin'in bu etkilerden, yani bu haberlerden daha çok etkilendiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi ne dedik? Fed'in faiz kararı haftaya ışık tutacak. Fed faiz kararı arkadaşlar bizim için çok çok önemli. Bekliyoruz. Son dakika gelişmeleri olursa da sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin. Ama Lunc'taki gün içerisindeki direnç tekrar tekrar zorlanacak gibi. Hatta az önce kırmış ve ileriye yönlü giderse de arkadaşlar 60'lı seviyenin üstüne atarsa da yine çok umutlanmayın. Dediğim gibi arkadaşlar yakımların hızlı şekilde gerçekleşmesi için Lunc'ta bu seviyelerin korunması herkes için çok çok önemli. O yüzden sizden tek ricam sabırlı ve sakin kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme değil ama elinizdeki mal varlıklarını zararına satarsanız bu piyasanın yenileni siz olursunuz. Bunu unutmayın. Sevgili dostlarım, Buraya kadar geldiyseniz lütfen rica ediyorum. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan beni takip etmeyi rica ediyorum. Unutmayın. Bu desteklerin tamamı ücretsiz dostlar. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Bu ücretsiz desteklerini bana gösteren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum, Bitcoin dünyamız benim Instagram hesabım. İşlemlerimi ücretsiz şekilde görmek isterseniz buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Resmimin olduğu yere tıklayın. Kendinizde neler kazandığımı ve neler kazandırdığımı görebileceksiniz. Son olarak 100 liralık geri ödeme kuponunuzu unutmayın dostlarım. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.